Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız ben Furkan'la Gülağaç ilçesine geldim. İlçemize geldim. Biraz işlerimiz var. Biraz da şöyle çevreden çekelim mi dedim oğluma. Çekelim dedi. Küçük şirin bir ilçe bizim burası. Gülağaç. İşte her şey zaten belli noktalarda, belli yerlerde. Postanesiymiş, bankasıymış, belediyesiymiş falan.
Oğlum yarın gönderirler. Adam da yok mu diyorlar?
Şöyle etraftan çek oğlum biraz. Gülağaç'ın saat kulesi. Güzel güneşli bir hava, güzel bir hava var. Burada başka bir yönü, başka bir tarafı değerli izleyenlerimiz. Hepsi zaten resmi kurumlar olsun, merkezde, belli yerlerde. Merhabalar tekrardan herkese değerli izleyenlerimiz. Ben su dolmaya gidiyorum şimdi şeyden, çeşmemizden. Köyümüzün çeşmesi var. Bayağı bir musluk suyuna göre biraz daha iyi yani. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız işte idare ediyoruz çok şükür. Serpil biraz rahatsız. Birkaç gündür yine şey çekemiyoruz işte. Video çekemiyoruz. Birçok kişi de şey yapmış herhalde. Çok Serpil mız mız falan söylemişler. Bayağı moral de bozulmuş bunlara. Hani bunlara gerek yoktu aslında. Biraz rahatsız işte, ne bileyim. En ufak şeyden hem kırılıyor, çabuk kırılgan, bir de kendinde de bir rahatsızlık var zaten. Hani belinde olsun, birçok işlerinde yardımcı oluyorum ben. Soba kovası doldurmadan, işte su doldurmadan olsun. Ağır işlerinde biraz yardımcı oluyorum ama işte bazı durumlarda da gene hasta işte, rahatsız bildiğiniz gibi işte. Bunu işte fırsata çevirenler olmuş işte, çok mızmızlanıyor, çok hastalıyor falan. Hastalamanın insan kendi kendine işte oturup da yatıp da ben hastayım demez zaten.
Gördüğünüz gibi işte bugün hava çok güzel. İstese hani dışarıya çıkıp da oturup dışarıda şey edebilir. Şu anda içeride yatıyor da açıkçası. <clears throat> Bazı değerli izleyenlerimiz de işte Serpil çekemiyorsa sen çek dedi bana. Ben de çekip atmayı düşünüyorum. Günlük yaşadığımız, yaptığımız işlerden. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Ben şimdi o çeşmeye doğru gideceğim, köyün çeşmesine doğru. Fırsat bulursam orada da çekmeyi düşünüyorum. Hava çok güzel. Furkan çekiyor bu arada. İşte bizim musluk sularında da bazen içiyoruz da bazen de şey var ya, klor falan atıyorlar. İçilmediği zamanlar oluyor. Oradan doldurup geliyorum. Orada işte biraz daha temiz oluyor. Geliş suyumuz var. Fırsat bulursam oralardan da çekerim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet değerli izleyenlerimiz, ben şimdi bisikletimi aldım, gidiyorum suya doğru. Orada da inşallah çekerim biraz. Çeşmeden olsun, giderken olsun. Evet değerli izleyenlerimiz, ben su dolmaya gidiyorum işte. Biraz fırsat buldukça çekerim demiştim. Yol güzergahında şimdi gittiğim yerlerden çekiyorum biraz. Köyümüzden şöyle.
Köyümüzün eski yerleşim yerlerinden eski yapılardan, ilk köyün kurulduğu bölgelerden geçerken şöyle çekeyim istedim. Gülaç ilçesine giderken köprümüz Karaçay suyun üstünde kurulu. Şu tarihi eski yol, şimdiki üstünde bulunduğum yeni yapılmış köprü. Burada çok eski olduğu için yıkmadılar da, tarihi olduğu için. Suya da geliş çeşmesine de bayağı yaklaştım bu arada. Orada da su dolan insanlar var. Arabasıyla falan gelmiş. Buraya çevre köylerden, ilçeden, kendi köyümüzden gelen vatandaşlar sularını dolduruyorlar. İçme sularını.
Gülaç yolu, Gülaç ve Saratlı yolu kavşağında çeşmemiz de bulunuyor bu arada. Buradan sola döndüğümüz zaman Saratlı kasabasına gidiyor. Yol devam ediyor Gülaç ilçesine de buradan. Ben de bu arada geldim çeşmeye. Şöyle bir çekeyim. İki tane musluğu var işte. Musluklu değil de oluğu var diyeyim. Gel iç, içme suyu diyor. 2013 yılında yapılmış. Emeğe geçenlerden de Allah razı olsun. Buralarda harman yeri diyoruz. Biz eskiden harmanlarını buraya döküyorlardı köyün halkı. Tabii o dövenle falan zor şartlarda çalıştıkları zamanlarda buraya döküyorlardı. Çayırlı, çimenli olduğu için toplaması, tanelerini falan kolay oluyordu. Burası Saratlı kasabasına giden yol. Şimdi tabii buralara gerek kalmadı bu harman yerlerine. Biçer döver yarım saatin içinde, bir saatin içinde koskoca şeyleri, ekinlerini, ürünlerini kaldırabiliyor.
Ben şimdi suyumu dolduracağım. Tek geldiğim için beni de tabii çeken olmadığı için suyumu doldurup öyle gideceğim şimdi. Şimdilik görüşmek üzere. Evet izleyenlerimiz, suyumu doldurdum ben. Şimdi hareket edeceğim buradan. Bu oluklara aslında bir musluk takılıp da şey düşündüm ben. Musluk takılıp da hani israf boşa akmasın diye düşündüm ama herhalde takmadıklarının bir sebebi de sürekli aktığı için tekrar tekrar arkasından gelen su yolu açık bir vaziyette geldiği için herhalde tutmuyorlar. Bildiğim kadarıyla. Kapatılırsa o durgunlaşaraktan belki gözeneklerin tıkanacağı düşünülüyordur. Öyle mantıklı da olabilir. Ama böyle sürekli akıyor bakalım şimdilik. Evet, Gülağaç buradan 5 kilometreymiş. Çatalsu bu tarafa Saratlı tarafından 12 kilometre, Saratlı'da 9 kilometreymiş. Nasıl şefaat ya Resulallah.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet değerli izleyenlerimiz, ben bir dolaştım geldim, suyu falan doldum işte. Şimdi de akşam oluyor işte. Gördüğünüz gibi gün batıyor.
Bugün Serpil video çekemediği için ben çekip atmak istedim. Bazı değerli izleyenlerimiz sen çek bari dedi, Serpil çekemiyorsa falan. Serpil de hasta, açıkçası çekmek de istemedim. İşte hastalığını ne bileyim insanlar değişik şekillerde yorumluyorlar. Şu anda işte kalkamıyor da yatıyor evde. Şimdilik hoşça kalın. Başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.